Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 3. bölümdeyiz arkadaşlar. Hemencik yeni bir çöl oynayalım arkadaşlar. Şöyle. Hemencik girelim. Gidelim arkadaşlar. Hemencik girdik. Şöyle girelim. Ve düştük. Gelin çöle hoş geldin. Aa, şurada piramit var. Piramide gideceğim. Koş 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 koş. Ana arkadaşlar orada 3 bölü 2 yazıyordu. Ben nasıl 2 tane yakaladım? Neyse. Şöyle hemencik şuraya gidelim. Hop hoppala. Ama orada büyük bir aralıklı. Şöyle bir bakalım burası neresiymiş. Zıpladık. Nerede? Aa, gölgemi görüyorum kendim. Diğer çatıya da aynı ayak izimi yapacağım. Şöyle. Şöyle. Hop ya yapamadım ya. Şuradan başlayalım. Ayıcık bana başlar. Şöyle hemencik o kapıya doğru gideceğim arkadaşlar. Şöyle hemencik gidelim. Arkadaşlar. Şöyle koş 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 koş. Koş. Tut. Evet. Ve kapı aralıklı. Oran nere arkadaşlar? Bir tane yumurta var. O yumurta neyin nesi acaba? O hangi yumurta acaba? Ne yumurtası? Hangi yumurta? Ne yumurtası? İlginç. Şöyle hemencik. Git be kardeşim be. Burada da mı huzur yok? Bak. Güzel. Hop şöyle çatının üstüne çıktım. 4 tane altımızı alalım. Kafam. Orada bir tane sticker var. Anam alıyorum, çok az kalmış. Çat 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 çat. Şöyle ninja. Çat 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 çat. Çat çat çat. Oğlum ben niye uğraşıyorum ki böyle çıkmaktan? Evin üstünden çıkayım direkt. Allah Allah. Şuradan şöyle. Şuradan çıkalım. Şuradan da çıkalım. Şuradan da çıkalım. Şöyle zıplayalım. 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 Düşmeyelim. Hop. Hop hop. Abi ben ne kadar şanslıyım. Bir dakika ben niye uğraşıyorum? Kapıdan çıkacağım. Şöyle çat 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 çat.
İlla oyun diyor ki illa buradan çıkacaksın. Şöyle. Dıt dıt. Dıt dıt. Dıt dıt. Çok iyi, çok iyi. Şuradan da zıplayalım. Şuradan da zıplayalım. Yerimize de düşelim arkadaşlar. Ben sticker almak için hayatım gitti. Bak. Zıplıyorum, zıplıyorum. Kendi çıkıyor, zıplıyorum. Ama kafam oraya gidiyor. Hop, hop. Hop, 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 hop. Aa! Yeter. Kaç. Hemen koş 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 koş. Bütün harfleri başlıyorum. Abi, abi, abi. Koş koş hadi ya. Onu almak istiyorum, o sticker'ı. Arkadaşlar oyun bozuk galiba. Ben niye 2 saattir alamadım sticker'ı? Şöyle çat çat zıpla. Zıplama artık da. Haydi. Zıpla zıpla. Oyun bana. Ha, sonunda bir zıplayabildim. Sonunda hop hop. Paketi. Allah'ım Allah'ım. Arkadaşlar ben bu sticker'ı almaya çalışıyorum da. 100 milyon 968 yılım gitti. Koş, zıpla zıpla zıpla. Zıpla. Allah'ım. Arkadaşlar bu dünyanın en zor oyunu olabilir bence. Çünkü oyun illa gösteriyor sticker'ı ama aldırmıyor yani. Hop. Arkadaşlar ben bu sticker'ı alıp 120 gidecek. Son deneyişim, sonra da kamerayı kapatırım, kendim denerim arkadaşlar. Ne yapayım yani? Zıpladık, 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 zıpladık. Arkadaşlar ben hemen bir son kez deniyorum. Allah'ım sen seni öldürdükten sonra mı alacağım acaba? Ama öldürmem garanti yani. Belki öldürmem gerekiyor. Öldürdükten sonra mı alacağım? Şöyle. Bakalım. Hop. Yok arkadaşlar. Ben şunu hemencik alıp geliyorum arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar evet çok az kaldı. Sonunda şu çatıya girebildim. Sonunda yani ömrüm gitti be. 128 yaşına girdim yani. Sonunda alabildim ya. Şöyle bir tane ayıcık hiç kurtaramadım. Şöyle tık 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 tık. Şöyle şurası neresi acaba?
Abi bura nere? Oha, gizli bir yer buldum. Lan bu Kara Vadisi'nde olan şey değil mi? Ha. Oha bura. Bu oyun çok ilginç be. Ha git buradan kaplumbağa. Kaplumbağa diyorum, nasıl dedim ben bu kaplumbağayı? Oha ta nereye attı be? Koş arkadaşlar koş. Koş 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 koş. Takla atıyorum. Nasıl bir şey? Böyle. Gelirsen tokatı koyarım he. Vermeyin lan. Yani şu burada birisi var bence. Gelin gelin. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Git bakalım buradan. Ya kardeşim siz de silahıyla mi geliyor? Yoksa iki kişi mi geliyor anlayamadım ha. Anam düştüm. Evet. Ve seni kurtarıyorum. Ve işte bu. Yeni bir birisini özgür, yeni bir birisi mi? Nasıl bir cümleydi ya? Kaç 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 kaç. Bence açılmış olmalı. Çünkü evet bence açıldı da. Yine sizi bir tokat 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 tokat. Oo, şurası ne kadar açıldı da. Burası ne kadar çürümüş lan. Bu ne? Oha, oha. Arkadaşlar gizli bir yer buldum. Bu ne? Burası neresi lan? Nere? Oha. Açın. Açın burayı. Ne var arkadaşlar? Şöyle. Sonraki işte yeni bir haritanın parçası. Bu içine girdiğimiz piramitin şey burada boss olacak, onun şeyi olabilir arkadaşlar. Bakayım. Şöyle bir tam göremedim. Şöyle bir bakalım.
Yukarı, tamamdır, anladım. Evet arkadaşlar, beynimize kazıyalım onu. Yapamazsak bir daha bakacağız yani, ne yapalım? Ya da kaybolacağız. Bir de zıpla zıpla. Hoppala. Hop hop. Zıpla. Gidelim içine. Ne diyordu? Buradan böyle. Buradan sonuna kadar gideceğiz. Buradan yukarı. Buradan sağ. Buradan yukarı. Yukarı. Dur kafam karıştı. Yukarı. Sağ. Şöyle. Da hiç değil. Şöyle. Şöyle bakalım. Buradan mıydı? Burası yok. Şöyle. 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 Aa, burası da değil. Nerede o zaman? Ana. Tüm geldim yollar boşuna yola. Bir canım kaldı. Kaç kaç kaç. Kaç abi kaç. Koş koş koş. Gideceğiz. Şuradan şöyle koş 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 koş. Burası açık. Lan burada açık değil. Arkadaşlar bak ya, öldük arkadaşlar. Reklam yeniden doğmama. Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar hemencik yeniden doğup geliyorum ben. Şöyle. Arkadaşlar hemencik geri geldim şöyle. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Şuradan da şöyle hangi tarafta? Diğer taraflardan. Koş koş koş. Diğer taraftan gidiyorum. Bay bay kapalı. Kaç. Burası da kapalıydı galiba. Burası açık. Buradan gidecek. Burası da kapalı. Biz nereye girdik arkadaşlar? Benim çok karıştı. Kafam karıştı vallahi. Şöyle bir canım da var zaten. Şöyle geri gidiyorum. Evet arkadaşlar. Koş koş. Burası da kapalı. Ben nereden gideceğim? Ben burada şöyle geriye gidelim. Bir mekan bulup oradan gideceğiz. Bakacağım. Bakalım arkadaşlar. Öyle bir kafam karıştı ki. Ha.
Çok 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 gelir gelmez öldürdüler, neyse. Arkadaşlar evet bulabildim sonunda. Hemencik giriyorum içine. Şöyle girdik. Geç yazıları geç. Okumaya gerek yoktur. Burada yine kesin bir tane boss olacak. Şöyle. Abi bu canlıca. Kafasına vuracağım. Göremedim ki tamam. Kaçalım bakın bakalım dönelim bakalım. Tamam. Gidelim bir. Ateş etmiyor galiba. Ana. Koruyucu mu? Aha o ses yapanların abisi geldi. Gel buraya. Ne yapıyorsun? Uuu, deprem yaptı kardeşim. Sen öyle yaparsan ben de senin kafana vurarım. Tak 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 çak. Tamam şu bir de bir şuradan gel. Oho. Bir tane yaptı. Gel buraya. Ah be, tam zamanında yapamadım. Hop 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 hop. Geri geri geri. Hop şöyle kaçalım. Gel buraya kuzum, gel buraya. Gel buraya. Hop hop. Bunun kafasına vurduk. Bu sefer de seni buradan öldürelim. Gel buraya. Gel buraya. Hop koştum. Koş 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 koş. Bas artık şuna. Bastım ve öldü. Nereden bildim ben öldüğünü? Anahtarımızı hemen alalım. Siyah boğuz anahtar. Boğuz. Boğuz. Ve özgür bıraktın. Yeni bir kişi daha özgür bırakıldı. Ne oluyor lan? Gidin lan buradan. Gidin lan buradan. Gidin lan. Gidin lan. Gidin lan. Gidin lan. Adamın asabını bozmayın lan. Gel buraya. Hop. Buraya. Buraya buraya buraya. Galiba şeyini anlatıyorsunuz. Yok ama. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. En azından bitirdik. Görüşürüz. Bay bay.